GamerSpike'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü incelememizde Bloody Commander ML16 Laser Gaming Mouse'u inceleyeceğiz sizler için. Öncelikle ilk gördüğünüzde mouse'un üstünde numeric pad mi olur diye düşüneceksiniz. Biz ilk gördüğümüzde böyle düşündük. Fakat kullandıktan sonra farkına varıyorsunuz ki aslında size çok büyük kolaylıklar sağlıyor bu numeric keypad. Mouse'umuzun 1 milisaniyeden az bir tepkime süresi var ve 17 tane programlanabilir makro tuşu var. Gördüğünüz üzere 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tanesi numeric keypad'de, 10 yan tarafta 1, 2 ve üst tarafta tekrar devam eden bu şekilde 1, 2, 3 ve 4 tuşlarından oluşan 17 tane programlanabilir makro tuşu mevcut. 5000 satıra kadar makro ataması hafızası var. Mouse'da kullanılan Avago 9800 Laser Engine sayesinde DPI ayarınız %8200 arasında değiştirebiliyorsunuz. Önceden tanımlanmış 5 tane ayar belirleyip mouse'unuzdaki tuşlar sayesinde bu ayarlar arasında kolay geçiş yapabiliyorsunuz. DPI ataması sırasında X ve Y eksenini farklı farklı atamalarda bulunabiliyorsunuz. X ekseni olarak yatay eksen, Y ekseni olarak dikey eksen olarak kullanıyorsunuz. Avago 9800 Laser Engine kullanılıyor dedik. Bunun sayesinde mouse'unuza sensör kalibrasyonu yaparak zemininizi tanıtabiliyorsunuz. Bu şekilde kendinize bir alan belirliyorsunuz mousepad'inizin içinde ya da daha geniş bir alan istiyorsanız bunları tanımlayabilip alanınızın, yüzeyinizin derinliği, üstündeki eğimler olsun, onları tanımlayıp mouse'unuzun kullanımını ve performansını arttırabiliyorsunuz. Aynı şekilde bu teknoloji sayesinde mouse'unuzda her zeminde kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere bu Bloody mousepad bunun üstünde de hareket edebiliyor. Denedik sizler için. Odun bile koysanız hareket edebiliyor üstünde. Şimdi bahsetmek istediğim özelliği içinde bulunan 4 çekirdekli işlemci özelliği. Bu çekirdekler sayesinde mouse'unuzu oyununuza göre şekillendirebiliyorsunuz. Bir numaralı çekirdekte daha düşük seviyede role play ve gerçek zamanlı strateji oyunları için kullanabiliyorsunuz. FPS oyunları için 2 numaralı çekirdeği kullanabiliyorsunuz. 3 numaralı çekirdek ise üst düzey FPS oyunları için ve 4 numaralı çekirdek ileri düzey MMO ve roleplay oyunları için kullanılmakta. 4. düzey çekirdekte kendi içinde 3 adet profili mevcuttur. Şöyle size göstermek istiyorum. Kırmızı, yeşil ve sarı olmak üzere 3 adet profil mevcut. Bu profillere önceden kendinizin atadığı makrolar ve kombolar olarak kendinize oluşturuyorsunuz ve bu profilleri oyun içinde geçiş yaparak Hızınızı arttırabiliyorsunuz ve performansınızı yükseltebiliyorsunuz. Şimdi size çekirdekler arası geçişi göstereceğim. Bunun için mouse'un kendi programı var. Onu kullanıyorsunuz. Geçişler arasında ufak bir bekleme süresi var. Bu arada mouse kendini kapatıp tekrar 3. çekirdeği harekete geçirmek için tekrardan başlatıyor. Gecikme süresi gördüğünüz gibi yaklaşık 5-6 saniye civarında bir gecikme süresi var. Üçüncü çekirdeğin içinde kendinize silah profilleri atayabiliyorsunuz ki aynı zamanda programın içinde de kendi silah profilleri mevcut. Her oyuna göre kullandığınız silah profillerini değiştirebiliyorsunuz. Örneğin M4A1 için vitesinizi ileri atabiliyorsunuz veya geri çekip Kalashnikov'a geçebiliyorsunuz. 3 numaralı silah tuşunuzu ayarlayıp sniper'a geçebiliyorsunuz veya 4 numaralı silah tuşunuzu ayarlayıp pompalıya ya da atadığınız herhangi bir silah için kullanabiliyorsunuz. Bu ayarlar size ne gibi kolaylıklar sağlıyor? Arkadaşlar hepsi için farklı nişan alma konfigürasyonları var. Onlar ayarlanıyor ve bu şekilde seri atış, tek tek atış ya da tek noktaya atış şeklinde ayarları yapılıp size nişan alma konusunda büyük bir kolaylık sağlıyor. Bu kolaylık oyun içinde hile olarak algılanabilir ama Bloody bunun da çözümünü buluyor. Sizler için programın içinde bir seçenek sunuyor. Oyun bölünmesi yok diye bir seçenek seçerek bütün bu konfigürasyonları mouse'unuzun içine atıyor ve bu olayın bir yazılımsal olay değil, donanımsal olay olduğunu oyuna kabul ettiriyor. Şimdi bahsetmek istediğim özelliği arkadaşlar mouse'umuzun dayanıklılığı. Yaklaşık 2 milyon tık ömrü var ve şöyle göstermek istediğim altında tamamen metal bir plakası var. Metal bir kasaya sahip. Armor Boot dediği Bloody'nin bir teknolojisi var. 300 kilometreye kadar sürtünme dayanıklılığı var. Ki bu normal mouse'ların nereden bakarsanız 100 katı kadar bir dayanıklılık demek. El adiyelik mouse yapmışlar anlayacağınız. Genel özelliklerin yanı sıra burada gördüğünüz üzere sol kliğin üzerinde bir yumuşak alan var. Elinize gelen çok tatlı, sempatik bir hissi mevcut. Mouse'umuzun ağırlığı yaklaşık 153 gram kadar. Bu büyük mouse seven oyuncular için gayet ideal bir büyüklükte aslında. Benim gibi büyük ellere sahip insanlar varsa bu mouse onlar için mükemmel bir fırsat olacak. Ağırlığı kesinlikle ağır değil. Kesinlikle hafif de değil. Gayet ideal ayarlanmış bir ağırlığa sahip. Kablo uzunluğu 1.8 metre. Kablolu gibi görünse de aslında kablosuz gibi rahat kullanabileceğiniz bir alan ve kablolu olması size 1 milisaniyeden daha az bir tepkime süresi sağlamaktadır. Mouse için anlatacaklarım bu kadar. Bu da Bloody'nin mousepad'i arkadaşlar. Hızlı mouse hareketleri için çok güzel bir mousepad. Aynı zamanda esnek ve dayanıklı, dikişlerden de göreceğiniz üzere. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra bizde görmek istediğiniz, incelememizi istediğiniz ürünler olursa bize e-mail yoluyla ve yorum yoluyla iletirsiniz.